Evet, herkese selamlar. Bu videoda sizlerle beraber H13 Pro Plus modelinin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Daha öncesinde kanalımda H11 ve H12 modellerini görmüştük. H13 modeli de bu versiyonun son çıkan modeli olarak karşımıza geliyor. Pro Plus ve Ultra Plus olarak da ikiye ayrılmış. Pro Plus modeliyle bu videoda devam edeceğim. Ultra Plus modeli ise bu videodan sonra gelecek. Yani Series 9 tasarımı ve Ultra tasarımı, bu şekilde iki farklı model bulunuyor. Bu tarz içerikleri seviyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ayrıca video içerisinde mobil uygulama kullanımını, bildirim testlerini ve saat içerisindeki uygulamaları da göreceğimiz için videoyu atlamadan izlemenizi öneririm. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan saatin kutu açılımıyla başlayalım. Saatin kutu tasarımı bu şekilde. 320'ye 385 piksel çözünürlük olduğunu, 1 GB'lık dahili bellek olduğunu buraya küçük bir şekilde işlemişler. Saatin kutu içeriğine baktığımızda ise bizlere bu şekilde bir yapı karşılıyor. Saatin kendisi burada 45 mm'lik Series 9 tasarımında olan bir saat. Ben siyah renkli olanını tercih ettim. Kutu içerisinde ise bu şekilde 2 adet hasır görünümlü silikon kordon geliyor. Biri siyah, biri krem renkte. Bir de manyetik şarj kablosu var. Manyetik şarj kablosunun ucu USB tip A olarak yapılmış. Ayrıca buradaki yapının içerisinde de güzel bir şekilde kullanma kılavuzu bulunuyor. 45 mm'lik H13 Pro Plus modelinin sağ tarafına baktığımızda 2 adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafında saatin sensörleri ve kordon kilit mandalları bulunuyor. Sol tarafında ise tek parçadan oluşan bir hoparlörü bulunuyor. 1.95 inçlik TFT panelden oluştuğunu söylemiştim. Saati başlatmak için yan tarafındaki ikinci tuşuna basılı tutuyorum ve bizleri Hello yazısıyla karşılıyor. Direkt olarak böyle bir kadranla açılıyor. Kadranı değiştirmek için üzerine basılı tutabilirsiniz. Üzerinde yüklü gelen kadranlar bu şekilde. Ayrıca kadranların bazılarında bu şekilde özelleştirmeler yapabilirsiniz. Beğenmiş olduğunuz herhangi bir kadranı da buradan kilitleyebilirsiniz. Direkt olarak bunları anlatarak başlamak istedim. Yukarıdan aşağı indirdiğinizde gelen iletilerinizi görebiliyorsunuz. Soldan sağa çektiğinizde ikinci menüye giriş yapabilirsiniz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise uygulama çekmecesinden direkt olarak menüye de geçiş yapabilirsiniz. Çünkü gelen yeniliklerden bir tanesi saatin WatchOS 10 temasıyla gelmesi. Ayrıca sağdan sola çekerek uygulamalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Buradaki widgetlara isterseniz artı simgesine basarak da yeni widgetlar ekleyebilirsiniz. Müzik uygulamasına baktığımız zaman ise görmüş olduğunuz gibi burada çeşitli bağlantılar sayesinde yerel müzik uygulamasını ya da Bluetooth kulaklık bağlantısını yaparak da saatinizi kullanabiliyorsunuz. Teker tuşuna bir kere basarak da menüye giriş işlemi yapabilirsiniz. Bu menüyü isterseniz denetim merkezine ikinci tuşuna basarak liste şekline alabilirsiniz. Bu modellerde iki farklı menü stili bulunuyor. Biri bu liste şeklinde olanı, biri de burada görmüş olduğunuz gibi hücre şeklinde olanı.
Denetim merkezi için tekrar gösteriyorum. İkinci tuşuna bir kere bastığınızda denetim merkezine giriş işlemi yapabilirsiniz. Burada da çeşitli özellikler var. Bunları da buradan düzenleyebilirsiniz. Teker tuşuna iki kere bastığınızda ise arka planda çalışan uygulamaları görebiliyorsunuz. Temizlemek için de alttaki butonu kullanabilirsiniz. Şimdi gelin saatin kordonlarını takıp mobil uygulama bağlantısını görelim. Saati mobil uygulamaya bağlamadan önce kullanma kılavuzu üzerinde yer alan QR kodu direkt olarak okutup mobil uygulamaya erişmek istediğimde beni QiFitPro mobil uygulamasına yönlendiriyor. QiFit mobil uygulaması bildiğiniz gibi kaldırılmıştı ve onun yerine VDO Fit mobil uygulaması gelmişti. Buradaki QR koduna artık QiFitPro yerleştirilmiş. Bu uygulamayı indiriyorum, deneyeceğim bakalım nasıl gözükecekmiş. Yoksa VDO Fit mobil uygulamasıyla da rahat bir şekilde saatinizi kullanabiliyorsunuz. Ben size direkt olarak kullanma kılavuzu üzerindeki mobil uygulamayı göstereceğim. Ancak sizler VDO Fit mobil uygulamasını kullanıyorsanız onu da saatiniz için kullanabilirsiniz. QiFitPro mobil uygulaması yüklensin, hemen geliyorum. Uygulamanın yükleme işlemi bitti. Direkt olarak aç diyorum. Burada konum izinlerini istiyor. Buradaki bütün izinlere izin veriyorum. İlerleyen zamanlarda herhangi bir problem yaşamamak için. Uygulama açıldı. Herhangi bir hesap girişi istemedi. Direkt olarak cihaz kısmına giriyorum. Cihazı bağla diyorum ve arama ekranında H13 Pro Plus modelini görebiliyorsunuz. H13 Pro Plus modelinin üstüne bir kere bastığımda mobil uygulama üzerinden eşleşme isteği geliyor. Eşleşme iznine izin veriyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi bildirim izinlerine izin veriyorum. Bu şekilde saatinizi telefonunuzda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kesinlikle saatinizi telefonun Bluetooth ayarları üzerinden bağlamayın. Eğer ki bağlarsanız listede saatinizi göremezsiniz. Cihaz kısmına giriş yaptığımda bağlantı işleminin yapıldığını görebilirsiniz. Gelen çağrı bildirimleri açık. Burada mesaj bildirimleri açık. Otomatik olarak bildirim izinlerine izin vermiştik çünkü. Hatırlatmalar bulunuyor. Hatırlatma için burada isterseniz hareketsizlik hatırlatmasını, isterseniz su içme hatırlatıcısını kullanabiliyorsunuz. Ya da burada görmüş olduğunuz gibi saatinize alarm kurabiliyorsunuz. Geri geldiğim zaman hızlı kişiler kısmına giriş yaptığımda 500 kişiye kadar bu saatin içerisinde rehber eşitlemesi yapabilirsiniz. Hızlı kişiler ekle dedim. Burada rehberime izin istedi. Rehbere giriş iznini verdikten sonra rehberim açılıyor. Listeden kişileri seçebilirim ya da burada toplu seçim de yapabilirim. Onaylamak dediğimde rehberimi buraya aktarmış oluyor. Ancak şu an için rehber eşitlemesi olmadan gelen aramalarda kişiyi nasıl gösterecek onu test edeceğim için rehber eşitlemesi yapmıyorum. Albüm kısmına giriş yaptığınız zaman galeriniz için bir erişim izni istiyor. Buradaki erişim iznine izin veriyorum. Fotoğraf seç diyorum. Seçtiğim fotoğraflardan iki tanesini buradan direkt olarak cihazıma yüklemesini bekliyorum. Cihazımın galeri uygulamasından buradaki fotoğrafları görüntüleyebilirim. İki tane fotoğraf yükledim. Denetim merkezinden galeri uygulamasına girdiğim zaman yüklemiş olduğum fotoğrafları burada bize gösterebiliyor. Yine 1 GB'lık dahili depolamasının olduğunu da bu şekilde görebilirsiniz.
Devam ettiğim zaman yerel müzik kısmı bulunuyor. Müzik ekle dediğim zaman müzik ekle diyerek MP3 dosyalarımdan herhangi bir tanesini seçip saatime yükleyebilirim. Buradaki dosyaların MP3 dosyası olmasının detayı önemli. Ayrıca dosyanın bozuk olmadığını da dikkat edin. Burada seç diyorum. Seçtikten sonra ise saatime yükleme işleminin yapılmasını bekliyorum. Yükleme işlemi bittikten sonra müzik uygulamasının yerel müzik kısmından yüklemiş olduğum müziğe direkt olarak erişebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi seçtim, tamam dedim. Dosya boyutunu sıkıştırıyor. Sıkıştırma işlemi bittikten sonra ise yükleme işlemine geçiyor. Yükleme işlemi bitsin, hemen geliyorum. MP3 dosyasını saatimize yüklemiş oldu. Direkt olarak müzik uygulamasına giriş yapıyorum ve yerel müzik kısmından da hemen yüklemiş olduğumuz müziği test etmek istiyorum. Yerel müziği seçtim. Geri geldiğim zaman başlat diyorum. Yüklemiş olduğum müziği buradan görebiliyorsunuz. Buradan da ses yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Paylaşıma tekrar geri bastığınızda isterseniz Bluetooth kulaklıktan da buradan dinleyebiliyorsunuz. Tüm özellikleri rahat bir şekilde çalışıyor. Tek bir müzik olduğu için aralarında geçiş işlemi yapamıyorsunuz. Veri tabanı kısmına giriş yaptığınızda ise müzik listesine erişebilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Devam ettiğimiz zaman e-kitap özelliği bulunuyor. E-kitap ekle dediğiniz zaman açılan dosyanızda bulunan TXT dosyalarını saatinizin e-kitap uygulamasına yükleyebilirsiniz. E-kitap uygulamasına yüklemiş olacağınız dosyaların TXT dosyası olması gerekiyor. PDF dosyalarınızı TXT dosyalarına çevirip atarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi TXT uzantılı dosya olmasına dikkat edin. Yükleme işlemi de dosya boyutuna göre değişecektir. Yükleme işlemini bitirmesi için bekliyorum. Sonrasında ise uygulamaya devam edeceğiz. E-kitap özelliğini de saati anlatırken sizlere tekrardan gösteririm. Yüklemiş olduğumuz TXT dosyası burada kalsın. Devam ettiğimiz zaman yine uygulamadan geri geldiğimde burada görmüş olduğunuz gibi kayıt özelliği bulunuyor. Yani cihazımızın içerisinde sesli kayıt alma gibi bir özellik var. Burada ses kaydını otomatik olarak denetim merkezinden açtım. Ses kaydedici şu anda çalışıyor. Mikrofonları üzerinden benim sesimi alıyor. Durdurduğum zaman ise buradaki kayıtı otomatik olarak görmüş olduğunuz gibi buraya getiriyor. Ses kaydını aldıktan sonra bu şekilde dinleyebilirsiniz. Ses kaydını aldıktan sonra kayıt kısmına bir kere daha giriş yapın. Burada görmüş olduğunuz gibi kayıt dosyasını görebilirsiniz. Rahatsız etmeyin modu bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda saatinize bildirim düşmez ancak telefonunuza düşmeye devam eder. Cihaz bul dediğinizde cihaz bu şekilde titreşim yoluyla ve ses yoluyla nerede olduğunu sizlere anlatmaya çalışacak. Bir fotoğraf çek kısmına giriş yaptığınızda ise saatinizi bu şekilde deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Geri geldiğim zaman yine hava durumu uygulamasının buradan Celsius ya da Fahrenheit olarak ayarlama işlemini yapabilirsiniz. Burada saatlik dilimi de değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz 12 saat, isterseniz de 24 saat olarak ayarlanabiliyor.
Daha kısmına giriş yaptığınızda kartvizit kısmından buradaki sosyal medya hesaplarınızın QR kodunu saatinize bağlayabilirsiniz. Buradan isterseniz saati tekrar başlatabilirsiniz ya da buradan direkt olarak fabrika ayarlarına sıfırlayabilirsiniz. Mobil uygulama tarafı bu şekildeydi. Aramak kısmına giriş yaptığınızda ise kadran kısmına ulaşıyorsunuz. Kadran kısmında görmüş olduğunuz gibi çeşitli kadranlar var ve altlarında herhangi bir ücret yazmıyor. Buradaki bütün kadranları ücretsiz olarak saatinizde kullanabilirsiniz. Duvar kağıdı kısmına giriş yaptığınızda isterseniz galerinizdeki bir fotoğrafı kadran olarak oluşturabiliyorsunuz. Ya da geri geldiğiniz zaman tekrar kameraya bastığınızda çekmiş olduğunuz anlık fotoğrafı da kadran olarak değiştirebilirsiniz. Ben mi kısmına giriş yaptığınızda ise ön belleğinde yüklü gelen kadranları çarpı simgesine basarak kaldırabilir, yerine yenilerini yükleyebilirsiniz. Bu şekilde de güzel bir düzenleme işlemi yaptırabiliyor sizler için. Ben mi kısmına giriş yaptığınızda ise görmüş olduğunuz gibi uygulama içerisindeki hesabınıza göre çeşitli ayarlar bulunuyor. Bunlar sizin tamamen profil ayarlarınız. Sağlık kısmına giriş yaptığınızda ise saatte ölçülen sağlık verilerinin analizlerini buradan kontrol edebilirsiniz. Burada GPS çalıştırmak gibi çeşitli özellikler bulunuyor. Saatinizin GPS özelliğini kullanarak konum takibi yapabiliyorsunuz spor yaparken. Yani uygulama içerisinde görmüş olduğunuz gibi sporu başlattığınızda harita üzerinden kendi konumunuzu görebiliyorsunuz. Nerelere gittiğini de buradan takip edebilirsiniz. Bitirmek için de buradan hemen uzun basıyorum ve buradan direkt olarak çıkış işlemini yapıyorum. Mobil uygulama bağlantısı bu kadardı. Şimdi bir de bildirim testlerini yapalım. Sonrasında ise saat içerisindeki uygulamalara bakarız. QiFitPro mobil uygulaması üzerinden bağlantısını yaptığımız H13 Pro Plus modelinde WhatsApp bildirimlerini test ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bağlantı işlemlerini verdik, izin verdik ve görmüş olduğunuz gibi gelen bildirimlerinde otomatik olarak bildirimi bizlere gösterdi. Yukarıdan aşağı çekmece şeklinde düşüyor. Bildirimi okumadığınızda ise orta kısımda bir bildirim hatırlatıcısı gözüküyor. Bunu da sizlere şu şekilde göstereyim. Beyazda da daha net belli olacaktır. Buradaki kırmızı nokta bildirim hatırlatıcısı oluyor. Yukarıdan aşağı indirdiğinizde burada kişiyi ismiyle ve nereden geldiğini görebilirsiniz. Ayrıca bildirim içeriğini de bu şekilde okuyabilirsiniz. Peki aynı bildirim ekran kapalıyken gelirse ne olur? WhatsApp'tan bildirim geldiğinde cihazınızın ekranı kapalıysa bildirim düşer düşmez otomatik olarak ekran açılıyor ve sizlere bildirimin içeriğini gösterebiliyor. Bu şekilde de bir kullanma imkanı tanımışlar. Ayrıca yine aynı şekilde bildirime yukarıdan aşağı çekerek erişebiliyorsunuz. Bildirimi isterseniz bu şekilde tek tek temizleyebilirsiniz ya da hepsini temizle diyerek de komple bütün bildirimleri temizleyebilirsiniz. Şimdi bir de arama alalım. Bakalım rehber eşitlemesi olmadan kişiyi isimle mi gösterecek yoksa numarayla mı gösterecek? Görmüş olduğunuz gibi gelen aramalarda ekran otomatik olarak uyanıyor ve gelen aramayı bizlere gösteriyor.
Rehber eşitlemesi olmadan kişiyi direkt olarak ismiyle gösterdi. Yoğun bir titreşimi var. Üzerinden direkt olarak çağrıyı cevaplayabilirsiniz. Saat üzerinden isterseniz çağrıyı telefona yönlendirebilirsiniz ya da tekrar buradan saate çekebilirsiniz. Ayrıca saat üzerindeki mikrofonu buradan susturabilirsiniz. Çağrının ses yüksekliğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Saatin görüşme performansı sessiz bir ortamdayken güzel, ancak sesli bir ortama geçildiğinde görüşme kalitesi de bir o kadar düşüyor. Kısa bir görüşme yapacaksanız birbirinizi anlayabilirsiniz, ancak uzun görüşmelerde saatten görüşmek biraz sıkıntılı olabiliyor. Neredeyse tüm saatler bu şekilde çalışıyor. İsterseniz de çağrıyı bu şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi bir de müzik uygulamasını test edip saat içerisindeki uygulamalara bakalım. Saat üzerinden müzik uygulamasını bu şekilde de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi play butonuna bastığınızda ses saate yönlendirilecek. Bu şekilde de kullanma işlemi tanıyacak sizlere. Ayrıca buradan ses yüksekliğini kran tekeriyle ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak buradan ses yönlendirmesini iPhone'a çektiğim zaman sesi de biraz kısayım. Saatten kullanmayı test ettiğimde yine bir sonraki şarkıya geçiş işlemini yapabiliyorsunuz. Ya da tekrar play butonuyla şarkıyı durdurup başlatabiliyorsunuz. Bu şekilde bir kullanma imkanı tanıyor sizlere. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan saat içerisindeki uygulamalara hızlıca göz atalım. Saatin mobil uygulama bağlantısını yaptık. Bildirim testlerini ve müzik uygulamasındaki performansını gördük. Şimdi ise menüdeki uygulamalara hızlıca göz atmak istiyorum. Spor uygulamaları bulunuyor. Buradaki spor uygulamalarını kullanarak spor takibi yapabilirsiniz. Adım uygulaması sayesinde attığınız adımı, yaktığınız kaloriyi ve kat ettiğiniz mesafeyi görebilirsiniz. Saat içerisinde sağlık uygulamaları bulunuyor ancak sağlık uygulamalarına bu tarz saatlerde ben değinmiyorum. Kalp atış hızı uygulamasını kullanmak için bileğinize takmanız gerekiyor. Bu şekilde bir önlem alınmış. E-kitap uygulaması üzerinden TXT dosyalarını bu şekilde okuyabiliyorsunuz. Mobil uygulama tarafından TXT dosyası yüklemiştim. Geri geldiğimiz zaman ise görmüş olduğunuz gibi pusula uygulaması bulunuyor. Pusula uygulaması bu şekilde iki ekrandan oluşuyor. Saat içerisinde uyku takibi yaptıracağınız bir uyku uygulaması bulunuyor. Burada uyuma vaktini, hafif uykuyu ve derin uykuyu sizlere gösteriyor. İki sayfadan oluşan da analizleri buradan kontrol edebilirsiniz. Hava durumu uygulaması bulunuyor. Mobil uygulamaya bağlandığınızda ve konum izinlerini verdiğinizde bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Uzatılmış takvim uygulamasına buradan erişebiliyorsunuz. Saat içerisindeki müzik uygulamasına buradan erişebilirsiniz. Fotoğraf albümü kısmından oluşturmuş olduğunuz görselleri buradan direkt olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Geri geldiğimde ise saat üzerinden ses kaydı oluşturabiliyorsunuz. Az önce bunu göstermiştim. Durum kısmından anlık konumunuzu kontrol edebiliyorsunuz.
O seçti uygulamasına Watch Call bağlantısı yapılırken numerik tuşları çevirerek de arama işlemini yapabilirsiniz. Kayıtları arayın uygulaması sayesinde gelen giden aramaları buradan kontrol edebilirsiniz. Gelen aramalarda rehber eşitlemesi olmadan kişiyi ismiyle gösterse bile çağrı kayıtlarında kişiyi numarayla gösteriyor. Bunun için de iletişim kısmına rehber eşitlemesi yapmanız gerekiyor. Saatinizi deklanşör olarak kullanabilmeniz için deklanşör uygulamasını buradan kullanabilirsiniz. Ses asistanı uygulaması sayesinde bağlı olduğu telefonun sesli asistanını devreye sokabilirsiniz. Farkındalık uygulaması bulunuyor. Nefes egzersizi yapabiliyorsunuz. Saatin üzerinden alarm kurabiliyorsunuz. Kronometre tutabiliyorsunuz. Kadın kullanıcılar için bir uygulama bulunuyor. Hesap makinesi uygulaması sayesinde 4 işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Zamanlayıcı tutabilirsiniz. Hazır zamanlayıcılar haricinde isterseniz kendinize özel de zamanlayıcı oluşturabiliyorsunuz. Bileğinizi çevirdiğinizde ekranın uyanmasını istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. Bulmak uygulaması sayesinde telefonun titreşim yoluyla nerede olduğunu anlayabilirsiniz. Parlak ekran süresini buradan ayarlayabiliyorsunuz. 5 saniye ile 60 saniye arasında değerler var. Ayrıca yine her zaman açık olarak da ayarlayabilirsiniz. Ben video için her zaman açık tutuyorum. Ancak sizler gündelik kullanımınızda bunu sürekli açık tutmayın. Çünkü pil tüketimini oldukça fazla etkiliyor. Kartvizit uygulaması sayesinde sosyal medya hesaplarınızın bağlamış olduğunuz QR kodlarına saat içerisinden erişebiliyorsunuz. Saat dilimi uygulaması sayesinde dünya saatlerine erişebilirsiniz. Gelen iletilerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. WeChat, Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram gibi çeşitli sosyal medya hesapları bulunuyor. Bu uygulamalar sayesinde gelen bildirimlerinizi kategorize edebilirsiniz. Burada Instagram uygulamasına girip de ana sayfada dolaşamıyorsunuz. Uygulama merkezi kısmından saat içerisindeki oyunlara erişebilirsiniz ya da ses kaydı, e-kitap, fotoğraf albümü gibi uygulamaları görüntüleyebilirsiniz. Ayar kısmına giriş yaptığınızda ise kişisel bilgilerinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Gelen bildirimlerde bildirim hatırlatıcısı almak istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. Genel ayarlar kısmına baktığımızda ise sistem kısmından saat hakkındaki bilgilere erişebilirsiniz. Dil seçenekleri bulunuyor. Mobil uygulamaya bağlamadan da tarih ve zaman ayarlayabilirsiniz. Mobil uygulamayı indirebileceğiniz QR koda buradan erişebiliyorsunuz. İsterseniz saatinizi sıfırlayabilirsiniz, tekrar başlatabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Başucu saat modunu açtığınızda ise şarja taktığınızda ekranda saat göstergesini ve şarj göstergesini görebilirsiniz. Burada rahatsız etmeyin modu bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda telefonunuza bildirim gelse bile saatinize düşmeyecektir. Ekran ve parlaklık ayarı kısmından parlaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Bileğinizi çevirdiğinizde ekranın uyanmasını istiyorsanız buradaki ayarı da açabilirsiniz. Buradan Always On Display ekranını ayarlayabiliyorsunuz. İki ekrandan oluşuyor, sayı ve işaretçi olarak.
Ekran kapanma süresini buradan 5 saniyeye ayarlayayım. Always on Display ekranında görelim. 5 saniye boyunca hareketsiz kaldığı durumlarda Always on Display ekranına geçecektir. Sayı şeklindeki Always on Display ekranı bu şekildeyken işaretçi şeklini aldığım zaman ise 5 saniye daha bekleyip ikinci Always on Display ekranını görebilirim. 5 saniye bekledim. Always on Display ekranı bu şekilde oldu. Yani iki farklı kullanabiliyorsunuz. Ekran kapanma süresini dediğim gibi video için her zaman açık tutuyorum. Gece parlaklık modunu açtığınızda ise buradaki zaman dilimleri içerisinde parlaklığı en kısık seviyeye getirecektir. Otomatik olarak yapması da sizin işinizi oldukça kolaylatıyor. Devam ettiğimiz zaman yine görünümü buradan değiştirebiliyorsunuz. Liste şeklinde ya da hücresel şeklinde iki türlü menü stili bulunuyor. Ses ve dokunma kısmına giriş yaptığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi ses yüksekliği var. İsterseniz sessiz moda alabiliyorsunuz. İsterseniz buradan medya tonu kontrolünü kapatabiliyorsunuz. Medya tonu kontrolünü kapattığınız durumlarda telefonunuzda çalan videonun sesi saatinize yönlendirilmez. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Geri bildirimleri de bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani dokunduğunuzda titreşim yoluyla geri bildirim almak istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. Saatinize isterseniz şifre koyabiliyorsunuz. Acil çağrılar için numarik tuşlara buradan erişebiliyorsunuz ya da kişi ekleyebiliyorsunuz. Buradan pil durumunu kontrol edebilirsiniz. Burada uyku uygulamasında uyku takibi yaptırmak istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. Spor dalları uygulaması sayesinde burada çeşitli hatırlatmaları ve duraklamaları ayarlayabiliyorsunuz. Eğer ki kullanmıyorsanız sürekli sensörleri devreye sokacağından dolayı pil tüketimini etkiler. Bu sebeple kapatabilirsiniz. Kalp atış hızınızı otomatik olarak ölçümlemesini istiyorsanız buradaki ayarı açabilirsiniz. Bu tarz saatlerde sağlık uygulamaları kullanmadığım için tüm ayarları kapalı kullanıyorum. Fitness kaydı kısmından ise yine hatırlatmaları açıp kapatabiliyorsunuz. Saat içerisindeki uygulamalar genel anlamda bu şekildeydi. Tekrar söylüyorum, saat üzerindeki kadranın değişmemesini istiyorsanız burada kadran kilitleme özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde kadran kilidinin olduğunu da görebilirsiniz. Seçtiğiniz zaman herhangi bir şekilde kadran değişmeyecektir. Bu şekilde de kullanma imkanı tanıyor sizlere. Evet, H13 Pro Plus modeli genel anlamda bu şekildeydi. 45 mm'lik Series 9 tasarımlarında olan modellerden bir tanesi. Bence içerisindeki uygulamalardan ve mobil uygulaması tarafından da gayet geçer notu hak eden bir cihaz olmuş. Bu modelin Ultra tasarımında olan H13 Ultra Plus modeli de bir sonraki videoda yayında olacak. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ayrıca yine aklınıza herhangi bir soru takılırsa da yorumlarda bana sorabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Gelen yorumlara istinaden bir şey de belirtmek istiyorum.
Ben videolarımı elimden geldiğince sizlere açık haliyle sunmaya çalışıyorum ve kısa tutmaya çalışıyorum. Kafanızın karışmasını istemem. Bu sebeple kısa tutmak için de hızlı konuşuyorum. Ürünü anlatırken hızlı anlatım belki bazılarınızı sıkıyor olabilir. Ancak yavaş konuşarak da uykunuzu getirmek istemem açıkçası. Bunun ortasını ilerleyen zamanlarda yakalarız. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.